Selam millet. Bugün seviye 8 bir video ile beraberiz. Geçen bir videomun altına bir arkadaş yorum yazmış. Abi seviyesi 10'u seviyor olabilirsin ama sürekli seviye 10, sürekli seviye 10 azdı, diğer seviyeleri koy diye. Aslında bunu zamanında diyen başka arkadaşlar da vardı ama yine yapıyordum da bir düzene oturtamadım. Yani daha doğru seviye 10'u seviyorum abi. Seviye 10 oynamaktan çok keyif alıyorum. Ama sizin görüşleriniz de önemli. Sonucunda sizler de tier 7, 8 veya 9 görmek istiyor olabilirsiniz. Aslında yapıyorum, sonra unutuyorum. Tekrardan yine bir 10 bombardımana geliyor. Bu sefer inşallah bir düşük seviye bir yüksek seviye ilerlemek istiyorum. Yani bir tane seviye 10 çekeceksem bir de tier 8, tier 9, tier 7, tier 6, hatta tier 3'te troll bile yapabiliriz. Bu şekilde eklemeyi planlıyorum. Bu videoda nedense bazı sahnelerde böyle anlık anlık gecikmeler oluyor. Kaydederken de oldu. Anlamadım sebebini açıkçası. Ama benlik bir durum yok. İnternette bir sıkıntı yok her neyse. Her neyse devam edelim. Şimdi <clears throat> o arkadaşın yorumuna istinaden bu arada bu videoyu yaptım. O aklıma getirdi. Düzenli bir şekilde böyle videolar yapacağım. Belirli tankları yapalım. Bir arkadaş şey istemişti hatta. Abi düşük seviyelerde elimizde tutulacak tankları çeker misin? Mesela ben diyorum ya bir full line çekiyorum. Bu arada bayağıdır full line çekmiyorum ama artık çekecek full line kalmadı. O sebepten çekmiyorum. Üşendim ben değil yalnız. <laughs> Bir seri giderken diyorum bu tank hesapta tutulması gereken bir tank. Yani tamam sen seviye 10'una gitmek istiyorsun. Seviye 8'ini açtın ama giderken seviye 8'ini veya sallıyorum seviye 9'unu satma. Çünkü bu tankta daha sonra oynayıp çok keyif alabilirsin. Bu tank gerçekten sarıyor. Yani 1 milyon kredi için bu tank satılmaz. Sen her türlü bu tank hesabında tut. Yeri geldiğinde damage kasarsın. Yeri geldiğinde win rate kasarsın diyordum daha doğrusu. Böyle tanklar var arkadaşlar. Her seviyede var bunlar. Bunlarla alakalı o arkadaş bir video çekti dedi. Açıkçası ilk ona başlayayım dedim ama baktım onu yapabilecek kadar vaktim yok. <laughs> Biraz daha kısa bir video olsun diyerekten bunu yaptım ama bir sonraki projem o. <laughs> Proje demişim sanki var ya dünyayı kurtarıyorum. <laughs> Alt tarafı iki oyun oynayıp video çekiyoruz. Proje. <laughs> Projem bu. Bugünkü projem tier 7'lerde Ruslardan başlayıp İngilizlere gidip çok dikkatli bir şekilde loş ışık altında <laughs> oyun lan bu ne projesi. <laughs> Evet ama yapacağım arkadaşlar. O arkadaşın yorumlarını sana yapacağım. Ben yorumlarınızı okuyorum. Bana güzel fikirler veriyorsunuz. Oyuna yeni başlıyor olabilirsin. 40 bin rate'de olabilirsin. Bunların hiçbirisi bana fikir vermenizi engellemez arkadaşlar. Yazın yorumlarınızı, ben dikkate alıyorum. Bir insanı oyunculuğuyla yorumlamam, yorumladığım durumlar da olur. Orası ayrı bir olay. Biri mesela bana hangi bir videodan vardı ya, dur. E100 videosunda vardı. E100'de öyle açı verilmez dedi bana arkadaş. Verdiğim açı da doğru bir açıydı bu arada. Sadece şeyi kaçırdım. Bir ara kaçırdım ama kaçırmamın sebebi de başka yerden başka tank bakıyordu yani. Mecbur pozisyonu değiştirmek durumunda kaldım. Neyse. Bir şey yazmış ama böyle sert bir üslupla yazmış. E100 videosu çekiyorsun, daha E100'de nasıl duracağını bilmiyorsun mu? Böyle alaycı bir tavırla yazmış.
Taktım ben buna şimdi. Dedim ben tamam dedim. Dedim nickini yaz dedim. Merak ettim E100'le ne oynadın yani. Bakın mesela ben E100'le kaçla oynuyorum? Bakayım abi basın hesabına, merak ettim. Şu an kendi hesabımda yok. Basın hesabına bakayım. Ki basın hesabını biliyorsunuz zaten, söylememe gerek yok. Troll hesap her zaman. 173 maçta 3416 ile oynamışım arkadaşlar. Merak edenler varsa şöyle gösterebilirim. 3416 ile oynadım. Bu adam 3417 ile oynamış olsa eyvallah abimsin. Hata yapmışım diyeceğim. <laughs> Emin olsam da kendimden diyeceğim. Ama biliyorum o adamın ben şey yapacağım. Çok alaycı tavırla yapmış. Sinir oldum. Bir de nick'in ne dedim. Söylemek istemedi falan böyle. Bizim çocuklarla orada Discord'da konuşuyoruz. Bu arada Discord'da da girmeyeli bir 6-7 ay oldu resmen he. Discord'da Emre'cim ben sana ileteyim bırakayım bundan sonra artık. Ben ilgilenemeyeceğim gibi. 15.90 var bizim Emre. Artık ona vereyim ben Discord'da. Zamanı geldi. <laughs> Hiç girmiyorum çünkü. Yani eskiden yine arada girerdim ama son 6 aydır hiç girdiğimi hatırlamıyorum. Vakit olmuyor arkadaşlar maalesef ki. Neyse en sonunda çocuğu bir şekilde nickini söylettik abi. Birkaç tane nick söyledi. O nickler hiçbir şekilde hiçbir serverda çıkmadı. Fake nicklermiş. En sonunda söyledi bir tane nick. Onu da kendisi mi değil mi emin değiliz ama kendisinin nickidir muhtemelen. Kaç maçı vardı E100'de? Bu arada ismini söylemeyeceğim. Yine de ne kadar sinir olsam da insanları o şekilde şey yapmak istemem, afişe etmek istemem. 700-800 maçı vardı abi E100'de. Ortalama hasarı 1890 mıydı? Öyle bir şeydi. <laughs> Yani tamam bak böyle durumlarda yargılarım abi. Yani bana öyle sert bir üslupta bak mesela şöyle demiş olsaydı abi orada yanlış açı mı verdin acaba demiş olsaydı. Hiç takılmazdım abi. Haklısın derdim, olabilir derdim, herkes hata yapıyor derdim, ben de yaparım. Yani ne kadar 7 senelik oyuncu ol, istediğin kadar 3500 3600 de oyna. Her maç hata yapmaya devam ediyorum abi ben. Bu insanın doğasında olan bir şey. Laf etmez ama o üslupla söyleyince sinir oldum abi adama. <laughs> Bakıyorum abi adam 1800 ile oynamış E100'de abi. <laughs> Aramızdaki ortalama hasar neredeyse 2 katı. <laughs> Neyse nereden geldik biz bu konuya? Yine konudan konuya geçtim her zaman olduğu gibi. Neyse yapacak bir şey yok. Devam edelim. Tier 8 diyordum abi. Tier 8'de video yapmaya, Tier 8 demişim. Düşük seviyelerde video yapmaya devam edeceğim artık. Şimdi bugün bir T44 oynama isteği geldi içimden. Çok uzun zamandır oynamıyorum ben T44'ü. Ve T44 benim zamanındaki en favori medium tanklarımdan bir tanesiydi. Gerçi o zamanlar medium tank yoktu. Orası ayrı bir olay ama. <laughs> Tek adam akıllı medium tank T44'tü abi ama yine de bu T44'ün kötü bir yani bir tank olduğu anlamına gelmez gerçekten. <gasps> Ay benim sevdiğim bir tank. Çok uzun zamandır oynamıyorum. Dedim oynayayım. Oynamışken araya bir de T4 Lightweight'i alayım. Bir karşılaştıralım. Çok gerekli bir karşılaştırma mı? Değil. Teknoloji ağacında insanların kafası karışıyor mu? Artık karışmıyor. Bu konuda Wargaming'e bir çift lafım var abi. T44'ü oyundan sildiler. Sadece T44'ü silmediler. T43'ü de sildiler. T3485'i de sildiler. Bu tankları görüyor musunuz arkadaşlar artık oyunda? Gerçi ben görmüyorum diyeceğim de ben düşük seviye oynamıyorum. Size soruyorum. Ben görmüyor olabilirim. Görüyor musunuz T44, T43 veya T3485? Neden bunu söylüyorum abi? Bakın şimdi teknoloji ağacını açın.
Nerede? Buradaymış. Bu arada videomuzda bir sıkıntı yok. Tamam. Bir video çekerken geçen hafta mıydı neydi abi? Eşimin telefonuyla çekiyorum. Hafızası dolmuş. 10 dakika boşa konuşmuşum. Çok sinir olmuştum o gün. <laughs> Şimdi Obje 140 T62A veya T100 LT'den bir tanesini kasacağım. Hadi T100 LT'yi almayalım. T62A kasacağım. Bakıyorsun T62A'ya nereden gidilir? Tamam. T34'ten sonra bize bir seçenek sunuyor. Ya T30 85'e gideceğim ya MT25'e gideceğim. İkisinin de birbirine karşı ezici bir üstünlüğü yok. İkisi de tercih edilebilir. Şimdi adam bakıyor. MT25'ten sonra LTG geliyor, LTTB geliyor. İki seçenek veriyor bana. İkisini de tercih edebilirim. Artı bir avantaj burada. Diğer tarafa bakıyorsun T43. T43 yine kötü bir tank değil. LTTB'nin yine T43'e aşırı bir üstünlüğü yok. Hareketlilik olarak var ama genel olarak bence ikisi de dengeli bir tank. Ama burada iki seçenek vermesi açısından başta 1-0 öne geçiyor. Daha sonra geliyorsun T44 ve T54 Lightweight. Şimdi sonunda söyleyeceğim şeyi şu an söylemek durumundayım. Çünkü buradan girdim konuya. İkisini karşılaştırmamız gerekirse ikisinin de kendine göre artıları ve eksileri var. Pardon. Konuya birazdan buradan devam edeyim arkadaşlar. Bir ikisini bir karşılaştıralım. Çünkü komple atlamak durumunda kalacağım. Saçma olacak bu videoda. İkisini karşılaştırdığımız zamanlarda DPM bakımından Lightweight daha önde. Şimdi T44'ün DPM bence kötü değil. 280 vuruyorsunuz. 7 nokta, pardon kaçtı? 7.57 saniyede dolduruyor. Bence iyi. Ama burada Lightweight daha da iyi. Burada bence aradaki dengeyi biraz daha yakınlaştırabilirlerdi. Mesela gerçi diğeri de çok kısa süre doldurmuyor. Biri 7.16, diğeri pardon aynen biri 7.16, diğeri 7.57. Yanlış söylemişim galiba az önce. Ama burada bence DPM'lerin arasında bir fark olmaması gerekiyordu. Çünkü zaten Lightweight hareketlilik çok çok fazla ön planda kalan bir tank. Yani bence aynı olmaları gerekiyordu ama T44'ün DPM'i de kesinlikle kötü değil. Ama yine de Lightweight burada öne geçiyor. Onu söyleyebilirim. Nişan alma bakımından Lightweight daha iyi ama aradaki farklar benzer, yakın. Top alçalması bakımından en büyük fark burada ortaya çıkıyor. Zaten Lightweight'in tek eksisi bu. Başka bir eksisi yok tankın. 5 derecelik top alçalışı var. Burada T44 7 dereceyle kesinlikle ön plana çıkıyor. Ama şöyle bir şey var. Sallıyorum, gövdeyi saklayabildin Lightweight'le. Ne kadar zorlansan da ki zorlanacaksın o 5 dereceyi eğmek için. Ama sadece sallıyorum ya da önünde bir tank öldü. Tareti eğmek için uğraşmayacaksın. Bu sefer ne oluyor? Bir Lightweight'in tareti var elimizde. Bir T44'ün tareti var. Lightweight'in tareti çok çok daha iyi arkadaşlar. T44 de kötü değil ama güven vermiyor maalesef ki. Yani top alçalışı bakımından tamam T44 daha iyi ama burada taret zırhıyla Lightweight çok çok daha ön plana çıkıyor. Bunun haricinde hareketlilik olarak zaten bahsetmeme gerek yok. Biri maksimum 69, diğeri 51. Hızlanmaları bakımından da Lightweight çok çok daha önde. Burada sadece ilginç bir şekilde Az önce <laughs> yanımdaki tanka vurup bana mı geldi o mermi? Ben mi öyle gördüm arkadaşlar? Emin değilim, galiba öyle oldu. Yanımdaki tanka attı, T30 attı, T30'dan attı, seken mermi bana geldi, benden de sekti. Adamdaki şeye bakar mısın? Adam bir mermi atıyor, iki kişi vuruyor, ikisini de delemiyor. <laughs> Bari beni delseymiş. <laughs> Ama öyle oldu galiba, biliyor musun? Çok hızlı geçti, dikkat etmedim ama şu videoyu çektikten sonra bir daha bakacağım o sahneye. Yanımdaki T30'a mermi attı. Mermi T30'dan sekti, bana geldi abi. Olabiliyor bu arada bu tarz şeyler. Ama yine de video anlatırken hiç denk gelmemiştim. O yüzden dikkatimi çekti. Benden de sekti. <laughs> Garibim kim vurdu onu şu an hatırlamıyorum ama bir atışta iki kişiden sektirmeyi başardı. <laughs> Neyse devam edelim. İlginç bir şekilde şey diyordum. T44'ün dönüş hızı T54 Lightweight'ten daha iyi. Bir dereceyle o da gerçi çok fark etmiyor. Burada zırh bakımından baktığımız zamanlarda T44'ün 120 mm taret zırhı varken Lightweight'in 160 mm. Hem 40 mm fark var hem de Lightweight aslında çok çok daha iyi. Daha böyle T54 tarzı bir taret var böyle. Oval bir taret mi desem. Düz değil yani, onu demek istiyorum. Sektirme potansiyeli daha yüksek bir taret. Gövde bakımından ise birinin 80, diğerinin 90, çok fark yok aralarında açıkçası. Evet, genel özelliklerimiz bu. Şimdi asıl konuya geri geleyim. Nerede kalmıştık? Tercih. Şimdi T44 ve T54 Lightweight'e bakıyorsun. Şimdi az önceki söylediklerimden ne sonucuna vardık? T54 Lightweight daha iyi bir tank. T44 kötü değil arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Ben T44'ü hala çok beğeniyorum. Keyifle oynuyorum diyeceğim. Çok uzun zamandır oynamadım ama oynarım. Yani kasacağım zaman oynarım her türlü, onu demek istiyorum. Ama burada Lightweight daha iyi. Dolayısıyla adam bakıyor. Lightweight daha tercih edilebilir. Daha sonra şunu görüyor adam. Gerçi muhtemelen ilk başta bunu görecek. Az ilerletecek sonucunda ama aa diyor, ben bu şeyden gidersem, MT25'ten gidersem ben buradan T54'e geçebiliyorum. Hem obj 140'ı kasacağım hem T62A'yı kasacağım. Daha sonra pardon veya T100LT'ye gittiğini farz edelim bu adamın. Ben T100LT'yi kastım da daha sonra Lightweight'i tekrardan alıp bu sefer tekrardan hem T62A'yı kasabilirim hem obj 140'ı kasabilirim. Tek bir yerden 3 tane seviye 10 alabiliyorsun abi. Bu güzelliğe bakar mısın? Şimdi böyle bir şey yapabiliyorken hangi akla hizmet bir insan neden T44 tarafından gitsin o seriye? Ne var lan orada? Ayağım çarptı. Dediğim gibi bu hamleyle bilgisayarda böyle mi arkadaşlar? PC oynayanlar varsa bana bir yorumlara yazarsanız sevinirim. Gerçi PC'de daha fazla seviye 10 da olabilir, emin değilim. Merak ettim, orada da böyle mi yoksa Blitz'e özgü bir olay mı bu? Özetle T44'ü oyundan sildiler. Şunu da yorumunu bekliyorum. Hala görüyor musunuz bu tankı? Eskiye nazaran bence çok çok daha az görülüyordur. Yani şöyle baktığım zamanlarda bu tank buradan yukarıdan gitmenin hiçbir mantığı yok. Şöyle bir şey bakın. He, şöyle bir şey yapabilirlermiş. Dur Wargaming. Bunu sana ileteceğim. <laughs> Sallamazsın beni gerçi ama.
T44'ten KV4'e geçiş. Tamam, mantıksız bir geçiş olur. <laughs> Gerçekten mantıksız bir geçiş olur ama böyle yaparsa T44'ü yeniden oyuna döndürür abi. Düşünsene adam KV2 ve KV3 oynamadan bir anda KV4'e geçme şansını elde edecek. Gerçi KV4 de çok tercih edilen bir tank değil ama en azından iki tankı atlıyorsun bir medium'la. Bunu yapmış olsa var ya, bence 10 numara olur. Pardon, T44'ten KV4'e gidilmez. İkisi de seviye 8, özür dilerim arkadaşlar. T44'ten ST1'e gitme diyeceğim ama bunu da hayatta yapmaz abi bu adam. Bu şirket, bu adam demişim. Yani demek istediğim, orada T44'e böyle bir şans daha verilmesi lazım. Oradan bir yere gitsin yani. Niye artık kimse tercih etmez abi bu tanka? Ki tercih edilebilecek, keyif oynanabilecek bir tank aslında ama maalesef ki Wargaming'in politikası sebebiyle yalan oldu artık. Artık kimse gitmez abi bu tanka. Bu arada az önce saçma geldi ama böyle bir şey var ha. Dur söyleyeyim size. Panther 1'den Tiger P'ye mi geçiliyordu? Nerede o Almanlar? Yani ben saçmalamadım. Var aslında böyle bir olay. Neredeydi? Şöyle bir bakayım. Hatta azıcık teknoloji ağacından bahsedelim. Videonun kanalında biraz teknoloji ağacı muhabbeti yapalım. Bir yerden Tiger P'ye mi geçiliyordu? Nereye geçiliyordu ya? Evet. Pardon, Tiger P değil. Panther 1'den Tiger 2'ye geçiyorsunuz arkadaşlar. Bakın yapmışlar adamlar. Tamam. Az önce benim söylediğim bir üst seviye oluyor ama demek ki oluyormuş. Panther 1'den mesela Tiger 1 ve VK3601 oynamadan. Gerçi burada da yine saçma bir olay var. Tiger 1 çok güzel bir tank abi. Yani ben her türlü Tiger 1'i oynamayı tercih ederim Panther 1 oynamaktan ziyade. Ama birazcık da Almanlara bakalım abi. Mesela Leopard 1'i kasmak istiyorum. Bakın mesela burada bir kafa karışıklığı yok. Yani farklı bir yere gitmiyorsun. Bir saniye, gidiyorsun. Gidiyorsun, özür dilerim. Şimdi yani iki tarafı da tercih edebiliyorsun. Mesela VK30'dan da Leopard 1'e gidiyorsun ama Ru 251'den de Leopard 1'e gidiyorsun. Gittiğin tank aynı ama bir geri seviyede birazcık farklılık var. Şöyle. Mesela ben Leopard'ı aldım. Seviye 5 Leopard'ı aldım. Buradan VK28'e mi giderim? VK30'a mı giderim arkadaşlar? Şimdi ben buradan muhtemelen birçoğunuz VK28'e gider. Çünkü VK28 çok güzel bir tank. Speech artık güzel sayılabilecek bir tank değil. Ama Ru 251 yine çok çok keyifli bir tank. Çok çok insanın oynamayı sevdiği bir tank. Ama daha sonra günün sonunda buradan sadece PTA'ya, dolayısıyla oradan da Leopard 1'e gidebiliyorsun. VK3001'i tercih ettiğimizi varsayarsak VK3001'den VK3002D'ye gidip oradan Indiana, oradan PTA'ya, oradan Leopard 1'e yine gitme şansım var. Gittikten sonra daha sonra buradan da Panther 1'den Tiger 2'ye geçip E100 alma şansım var. Dolayısıyla yukarı tarafı tercih etmek bence daha mantıklı. Burada benim gördüğüm kadarıyla aşağı taraf daha fazla tercih ediliyor. Bilmiyorum sebebinin ne olduğunu. Belki çok cezbediyordur bu tank insanları ama ben şu anda mesela sıfırdan kasacak olsam ben buradan her türlü VK30'dan Panther 1'e giderim. Panther 1'den de Panter 1'e gidemem pardon. VK30'dan VK3002D'ye giderim. Oradan da Indian'dan Leopard 1'i alırım. Daha sonra VK3001D ile tekrardan oynarım. Ondan Panter'e giderim. Panter'den de Tiger 2'ye geçerim. E100'ü kasmış olurum. Gerçi seviye 6'larda çok fazla deneyim aramadığı için belki de asıl sebeplerden bir tanesi de budur. Adam şimdi düşünecek, tamam seviye 6 zaten çok fazla deneyim gerektirmiyor. Ben her türlü Leopard'la maç oynayıp tekrardan VK30'u açıp oradan ilerleyebilirim denilebilir. Belki de bu sebepten aşağı taraf daha fazla tercih ediliyor ama ben yine de yukarı taraftan giderdim. Sonucunda en kötü bir yine 40-50 bin deneyime ihtiyacınız olacak abi. 40-50 bin deneyimde nereden baksan destekleri kullanmasan abi 40 maç falan civarında bir şeydir. 30-40 maç civarı bir şeydir. Dolayısıyla ben buradan yine VK30 tarafını tercih ederdim. Bunun haricinde zaten buradan Leopard'a ayırmış. Leopard'dan diğer tarafa gidiyorsun. PZ tarafından gittiğimizi farz edersek burada ayrıldığı nokta VK3601H, VK3001P. Bu hat tamamen farklı. Hiçbir şekilde bir yere gitmiyor. Yani VK3601H'yi aldığınız zaman da direkt E100'e gidiyorsunuz. Yani herhangi bir seçenek sunmuyor bize. E100'e gitmek istiyorsan burada <clears throat> ya aşağı taraftan, yani üst tarafı tercih ettiysen başka bir yere gitmiyor, onu demek istiyorum. Aslında alt tarafı tercih edip de E100'e gidebilirsin ama 3601H'yi tercih ediyorsan direkt alacağın tank E100. Ama şurada şöyle bir güzellik var. Alman tarafı bakın. Aslında Alman teknoloji bayağı keyifli. VK30 yani Tiger B, Tiger P'den sonra gidebileceğin 3 tane ayrı ayrı tank var abi. Güzelliğe bakar mısın ki Tiger P de güzel bir tank bu arada. Yani 3 tane ayrı tanka gidebiliyorsun. VK101'e gidip Maus alabiliyorsun. VK4502A'ya gidip VK7201 alıyorsun. Veya Ferdinand'a geçebiliyorsun. Bir TD'ye geçip oradan Yak E100'e gidebiliyorsun. Yani oyunu yeni başlayacak olsam şu Alman tarafını çok tercih ederdim. Yani düşünsene bir tanktan 3 tanka bir anda gidebiliyorsun. Utanmasalar burada bir de Ferdinand'dan da VT Alfa vereceklermiş de onu yapmamışlar abi. <laughs> Burada eğer ki grill almak istiyorsan seçeneklerin sınırlı. Ama orada da şöyle bir güzellik yapmışlar. Nashorn'dan sonra Jagdpanther'e bağlayıp tekrardan bir Yak E100 seçeneği vermişler bize. Neyse, Almanları bitirdik. Devam edelim mi etmeyelim mi? Şu an sizin yorumlarınızı bilemediğim için bilmiyorum. Maçı mı anlatsam yoksa bu teknoloji ağacına devam mı etsem? Bu teknoloji ağacı ile alakalı herhangi bir video veya bir sohbet yapmadığım için istiyorsanız biraz daha devam edeceğim. İstiyorsanız diyorum ama cevabınızı göremiyorum. Şu an sadece video hazırlıyorum. <laughs> Amerikanlara gidelim hadi bir de yukarıyı bitirelim abi. Belki diğer videolarda hoşunuza giderse diğer videolarda yine böyle videonun ikinci tarafında böyle ilk yarı ikinci yarı gibi, ikinci yarısında böyle teknolojiden bahsetmeye devam ederim. Yani hoşunuza gittiyse, gitmediyse abi kes sesini sen videoyu anlat diyebilirsiniz. Demenizde bir sakınca yok. Evet, Almanlara baktığımız zamanlarda Almanlara çok fazla bir seçenek görmüyorum abi. Çok fazla bir seçenek görmüyorum. Varmış. Şöyle bir şey var. T49'dan Terlör T1 ve T92 E1'e gidebiliyorsun. Bu yüzden oyunda T37, T71 veya T69 görmüyoruz. Çünkü onlardan sadece TLDV'ye gidiyor Gidebiliyorsunuz. Ama T49'dan hem Sheridan'a hem de Tier 7 Heavy'ye gidebiliyorsunuz. Bu güzel bir seri açıkçası. Yani tamam, T49 çok güzel bir tank değil ama yine de çok keyifli bir tank. Hala keyifli bir tank. Eski hali olmasa da, eski halinden çok çok uzakta olsa da hala keyifli bir seri. Burada kesinlikle T49 tercih ederdim. Şimdi M4 A3 E8'den bir yere gidiyor musunuz? Bir yere veriyor mu? Vermiyor. Direkt M48 Patton. Tek bir seri. Belki de oyunda az görmemizin sebeplerinden bir tanesi de budur. Hiçbir yere gitmiyor abi. Dümdüz gidiyor. Bildiğin dümdüz. Dümdüz nadir serilerden bir tanesi de bu olmuş. Şimdi bunun haricinde M6'dan veriyor. Seviye 6'dan T29 ve M3 Yoha veriyor. Bunlar da dümdüz gidiyor. Amerikan serisinde gördüğüm kadarıyla çok fazla bir seçenek yok arkadaşlar. Yani çok ayırmamış. Burada sadece T28 Pro. <laughs> Ulan <laughs> bu şeye bakar mısın? İki ucu boklu değnek. <laughs> T25 2'yi aldıktan sonra arkadaşlar T28 Pro'da oynayıp T28 Pro'da işkence çekip 100-150 maç işkence çekip Wargaming'e ana avrat küfredip bir de utanmadan E3'e gitmek istiyorsan seni T28'e atıyor. Ulan ben 150 maç T28 Pro oynadıktan sonra T28'e geçer miyim lan bir daha? Geçer miyim? <laughs> Wargaming geçer miyim? Yani bir kısmınız geçmek zorundasınız diyeceksiniz E3 oynamak için. Eyvallah ama gerçekten çok sıkıcı bir şey bu yani. İkisi de çok sıkıcı. Ben bu tankları alırken kendi hesabımdan ne T28 Pro'la oynadım, ne T28 ile oynadım, ne T95 ile oynadım abi. Servis deneyimi bastım geçtim. Sadece T30'da oynadım. T30 çünkü keeper bir tank abi. Hesap oturulacak bir tank. Ben bunları direkt geçtim. T25 2'yi oynadım. T25 AT'yi oynadım ama ne T28'i ne T28 Pro'yu ne T95'i dokunmadım abi. Yani dokunulacak tanklar değil. Benim açımdan değil. <laughs> Adama bak ya. Seçenek sunmuş ama Allah sana sabır versin seçeneği bu. Bu seçeneğin adı Allah sana sabır versin diyor Wargaming. T28'de 200 maç yap. Pardon, Prot'la. Bir de üzerine git T20, normal T28'de 200 maç yap. Bunları yapan arkadaşa ben buradan selamlarımı iletiyorum. Kendisiyle Platon sözü veriyorum abi. O kadar diyeyim. <laughs> Şu iki seriyi geç oynayıp <laughs> sabırlı bir şekilde. <laughs> Neyse abi, videonun sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. 5 saniye de varmış ama yapacak bir şey yok, artık kapatacağız.